Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size tığ işi lastik yapılışını anlatacağım. Lastiğimiz böyle. Bu lastikte Yarnart jeans ip kullandım ve 3,5 numara tığ kullanıyorum. 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. İpi tığın üzerine atıyoruz ve trabzan yapıyoruz. Trabzanımız üçlü trabzan olacak. Üçlü trabzan için ne yapıyorduk? 3 defada çekiyoruz ipimizi. Şimdi ilk ikinci trabzanı yaparken, zincirin yanına yaptığımız ikinci trabzanı yaparken ilk zincire battık. Şimdi tekrar ipimizi tığın üzerine alıyoruz. Zincirin içine değil, trabzanın dibine batacağız. Yaptığımız trabzanın dibine batacağız. Evet. Şimdi şu şekilde anlatayım. Şu 3 defa da geçiriyoruz ya. Bir dahaki trabzanı yaparken battığımız yer şurası olacak. Yani bu trabzanın dibi dediğim yer şu ilk çektiğimiz ipi ilk çıkardığımız yer. Ancak o şekilde uzatabiliriz bu trabzanları. Yoksa hepsi bir araya toplanır. Aynı deliğe batarsak, yani hepsini şuraya batmayacağız. Evet, yine yapalım. Üzerine atıyorum ipi. Evet, trabzanın şuraya dibine üçlü trabzan. Şuraya. Evet. Yani şu yaptığımın dibine, yani battığımız yere değil. Hep bir önceki trabzanın o ilk çektiğimiz bölümüne batıyoruz. Şuraya.
Şuraya. Evet. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar böyle devam ediyoruz. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, örnek için bu kadar yeter sanırım. Şimdi iki zincir atıyorum. Dönüyorum. Bundan sonra ikili trabzan yapıyoruz. Üzerine atıyorum yine ipi. İkinci trabzanın şöyle birinci trabzanla ikinci trabzanın arasından geçip diğer aradan çıkıyorum. Trabzanı öne almış oluyorum ve ipi şöyle geçiriyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Şimdi diğer trabzanı, yan taraftaki trabzanı arka taraftan şöyle arka taraftan girip o arka tarafta kalacak. O trabzan şöyle çekiyoruz. Şimdi ön taraftan da yaparken göstereceğim. Bir arka taraftan alıyoruz, bir ön taraftan alıyoruz. Şimdi ön tarafa geldik. Ondan sonraki trabzanı şöyle delikten girip şöyle trabzan ön tarafta kalıyor. Ve içinden çıkıyoruz. Trabzanı, ikinci trabzanı yapıyoruz. Diğer trabzanı da çevirmeden yapalım bu sefer. Şöyle o aradan giriyoruz. Trabzan arka tarafta kalıyor. İpi çıkarıyoruz ve ikili trabzan. Şimdi sıra ön tarafta yine. Şöyle göstereyim daha iyi anlaşılsın. Şöyle aradan giriyoruz. Trabzan üstte kalacak şekilde altından diğer taraftan çıkıyoruz. İpi çekiyoruz ve ikili trabzan.
Evet, sırada şimdi arka taraftaki trabzan var. Yine tığımızı arka tarafa alıyoruz. Arkadan böyle öne gelip trabzan arkada kalacak şekilde böyle çıkıyoruz. Evet, yine ikili trabzanımızı yapıyoruz. Evet. Yine aradan giriyoruz. Bu sefer trabzanımız ön tarafta kalıyor. Diğer trabzanımız şöyle göstereyim. Aradan giriyoruz. Trabzan bir alttaki trabzan arka tarafta kalacak şekilde böyle alıyoruz. İçinden çıkıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Ön taraftakini yapalım. Evet, arka taraftaki için yine arkadan giriyoruz. Trabzan arkada kalıyor. Böyle ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi alttaki trabzan sayısını sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 trabzan olmuş. Şimdi üstteki trabzan sayısına bakalım. Onun da eşit olması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Şimdi son trabzanı üzerine yapıyoruz. Zincirin içinden geçip yaptım. Zincire batıyorum daha doğrusu. Şimdi döneceğiz yine. 2 zincir atıp dönüyorum. İpimizi alıyoruz. Şimdi hangi trabzan ön tarafta kaldıysa yine o önde kalacak şekilde yapıyoruz. Böyle alıyoruz. 1 ve 2. Şu 1 ve 2'ncinin arasından geçip ikinci aralıktan çıkıyoruz. Üst tarafta ise üstten alıyoruz. Üst tarafta bırakıyoruz. Arka tarafta ise arkada bırakarak. Evet, trabzanımız üst tarafta. Yine aradan girdik. Arkadaki trabzanımız için de yine arka taraftan trabzanı arkada bırakarak.
Evet, trabzanımız üst tarafta. Yine önden aldık. Şimdi arka taraftaki trabzan için arka tarafta girip yaptığımız trabzanı da arkada yapıyoruz. Ön taraftaki için önden alıp üste bırakıyoruz. Arkadaki için arka taraftan girip ikili trabzanımızı yapıyoruz. Yine öndeki için aynı şekilde. Evet, arkadaki trabzan için evet, şimdi en sonuncu için yine zincirin içine batıyoruz ve trabzan yapıyoruz. Dönelim. Şöyle döndüm. Yine bu üst taraftaki için öne alıyoruz. Arkadaki için de arka taraftan girip trabzanımızı yapıyoruz. Evet, istediğimiz yüksekliğe gelene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.